Merhaba arkadaşlar, ben Pro Games'ten Çağrı. Bugün sizlerle Minecraft serverimi gezeceğiz. O da Mine Dead dört. Şuradan açtım. Bayağı bir kişi girmiş. Şu anlık kapattım serverimi. Kimse girmesin diye. Minecraft. Ve şurada gördüğünüz gibi Minecraft'ımıza giriyoruz. Benim biraz zor geldiği için bayağı bir basmam gerekiyor. Adı Pro'da yaptım ben. Daha gelecek. Evet, geldi. Tahmin ettiğim kadar çok. Hı. Pro'da yazdık, girdik. Açık olduğu için bir şey yok. Çok iptal. Çok oyunculudan yaptığım servere giriyoruz. Kimsenin girmesini engelledim. Şimdi arkadan kuş sesi gelirse kusuruna bakmayın. Şu an televizyon altında oynuyor. Şimdi girelim. Girelim. Servere tanıtacağım. Kurallar falan var. Onu da okuyalım birlikte. Şuradan başlıyoruz. Baştan okuyalım. Karanlık olan yerlere git. Blok kırmak yasak. Arkadaşlarını vurma. Dön. Dön. Ayarlardan hızlandıralım. Ayarlar. Yok ya da kalsın. Hadi. Böyle mi kalacaksın? Ha, inmen diye, uğra in diye uğraşıyorum. Ya yanlış dedim. İnmen dedim. Oyuna dön. Of. Ha, ben oynarken farklı şeyler yapıyorum ama. Lan yine format attık ya. Tüh. Sen ne oluyor? Evet. O zaman ayarlarını yapalım da sonra girelim. Evet. Şimdi oyunlar. Minecraft. Bu videoya herhalde sırf şey yapalım. Neydi onun adı? Ayarlarla ilgili. Ya da tanıtayım. İlk baş serverimize giriyoruz. Bunu bir tane klasöre atıyoruz. Sonra şurada server jar diyor. Onu indirmiyoruz. En son yapacağız. Böyle bir yer çıkıyor. Bunu alt geliştirden şu protex'i silip T X T yapıp bu değişiyor. Burada bütün kodlar değişiyor. Burada nerede o? Generatör. Oraya boş bıraksanız da olur. Allow Nether. Oraya true yapıyoruz.
Level name, yani oyununuzun modu ne? Benimkisi gördüğünüz gibi mine dört date iki iki iki. Buraya bilmiyorum. Allow flying. Nasıl desem, uçabilir misiniz? Uçmak istemiyor musunuz? Ben false yaptım. Yani uçmak istemiyorum. Serverimizin portu. Yani burası sonda olan şey. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Level type type'i default yapıyoruz. Enable region false. Böyle yaparsanız serveriniz hızlı çalışır ama benim video programı olduğu için biraz yavaş çalışıyor. Sonra nerede kalmıştık? Region false, for C game mode false. Yani farklı bir mod. Level speed boş kalıyor burası. Server I P'si, yani göstereyim orayı da. Çalıştırdan C M D yazıp giriyorsunuz. Burada I P config yazıp enter'a basıp şuradakinin aynısını oraya yazıyorsunuz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz altı, yoksa serverinize giremez. Max Bullet Hang, oraya istediğiniz sayıyı yazabiliyorsunuz. Spawn Eggs, yani öldüğünüzde e, doğduğunuz yerden başlamayın diyor. Whitelist, oraya geçelim. Oraya false yaparsınız. Spawn animals true, yani hayvanlar olsun mu diyor. Trucks, yani burası da doku paketi açık olsun mu? Doku paketim olmadığı için yazmıyorum. Sniper Infants, doku paketi ol ya doku paketi olduğunuzda istediğiniz zaman girebilir misiniz? Evet. Buraya Unhealth false, online mode false. Zaten bunu şeyden yaparsınız. Şuradan Hamachi'den, Hamachi, buradan sistem, yine bir ağ oluşturdan buraya A K M mine yine craft yazınca kimse bak, burası boş olduğu için hiçbir şey yapamazsınız. Atayım. Böyle bir şey. Buraya yazalım. Bu önce kullanıldığını bildiğim için böyle rastgele yaptım. Benimkisi Minecraft Dead. Buradaki de aynı. Hamachi web sitesine girip oradan bakabilirsiniz. P V P üç, yani P V P olsun mu? P V P'nin anlamını biliyorsunuzdur. Game mode, buraya sıfır yazacağız. Max player, yani en fazla oyuncu sayısı kaç olsun? Hmm, kırk. Spawn monster, yani e, zombiler, yaratıklar olsun mu? False.
Olsun yani olmasın. Generator true true spawn protection on altı serverinizin adı. Minecraft server yerine yanlış oldu. Nasıl? Heh, Proto Games yaptık. Bu kadar. Sonra buradan çıkıp nereden? Yok, çıkmadan önce şu, nasıl küçültülüyordu? Önceki boyutu girelim. Dosya, kaydet, çık ve aynı yere girip şurada yazmıştım. Proteus göstereyim. P Protection yazıyoruz. Burada bekleyin biraz, yazarsınız. Sonra kopyalayalım. Çıkalım. Sonra az önce girdiğimiz server T X'in adını T X'i silip yapıştırıyoruz. Protection oluyor ve gerçekten değiştirmek istiyor muyuz uzantısını? Evet. Ve girip bakalım. Eğer serverinizde bir şey olmadıysa çalışıyordur demektir. Evet, kuruldu. Evet. Çok oyuncuya girip iptal, giremeyecek. Evet, giremeyecek çünkü şurayı düzenlememiz gerekiyor. I P'de bir sorun yok. Ama bu yanlış yazdık. Bu da tam tersi. Hadi Proto gördüğünüz gibi. Heh.